Sevgili gençler, herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın uygulaması olan MEBİ ile karşınızdayız. Bu ay Aralık ayı içerisinde arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın biliyorsunuz TYT denemesi sisteme yüklendi. Biz de sizinle bunun çözümünü yapacağız arkadaşlar. Coğrafyayı seçtim ve gençler birinci soruyla başlıyorum. Peki, insanlar bazı faaliyetlerini gerçekleştirirken doğal ortamlardan biri olan litosferde değişikliklere neden olmaktadır. Buna göre faaliyetlerinden hangilerinin bu ortamda oluşturacağı değişikliklerin daha fazla olması beklenir demiş. Arkadaşlar bizim muhteşem dörtlü dediğimiz hatırlarsanız ne vardı? Litosfer vardı değil mi gençler? Atmosfer vardı, hava küre. Yine hidrosfer vardı, su küre. Ve yine gençler biyosfer vardı. Bu da canlılar küresi. Şimdi biz neyi arayacağız arkadaşlar? Litosfere bir müdahaleyi arayacağız. Onu unutmayın özellikle. Dağlık alanlarda ulaşımın tünellerle sağlanması. Şimdi dağlık alanlar litosferde olduğu için ne diyoruz? Bu var. Tüneller açıyorlar sonuçta. Yer kabuğunu arkadaşlar ne yapıyorlar? Daha doğrusu yeryüzüne bir takım müdahalelerde bulunuyorlar. Deniz suyundan faydalanılarak tuz elde edilmesi. Deniz suyu arkadaşlar hidrosfere giriyor. Dolayısıyla bunu dahil edemiyoruz. Sanayi ham maddesi elde etmek için maden ocaklarının açılması, bu da litosfere bir müdahale. Yer kabuğu açılıyor sonuçta. Aradığımız cevap 1 ve 3 gibi duruyor gençler. Peki şu 4'e de bakalım. Orman alanlarının tarım arazisine dönüştürülmesi. O da biyosfere bir müdahale. Sonuçta ormanlık alanlardan bahsediyoruz. O da bir canlı arkadaşlar ormanlarda. Dolayısıyla 4'ü de eledim. Cevabımızı B olarak işaretledim. Geçtim ikinci soruya. Evet. ÖSYM'nin sevdiği bir soru izohipsler gençler. Bu soruyu da çözelim. Aşağıda bir alana ait topografi haritası verilmiştir. Bu haritada gösterilen alanlarla ilgili yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Yani biz neyi arayacağız arkadaşlar? Yanlış olan bilgiyi hep beraber bulacağız. Şimdi K noktası ile L noktasının yükseltisi aynıdır demiş. Arkadaşlar bakın burada bir akarsu var. Akarsuyun her iki tarafındaki L ve K'nın yükseltileri ne olacaktır? Eşit olacaktır. Çünkü komşu bunlar. Dolayısıyla bir doğru ulaşılamaz dediği için arkadaşlar bir doğru kabul ettiğim için bu iki şıkkı eliyorum. Şimdi göl yüzeyi 1750 metreden yükseltide yer almaktadır demiş. Şimdi sevgili gençler 1750 metre dediği için şurayı çok az küçültüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar 1750 metre sayalım isterseniz. Deniz kıyısı 0 metre. İkinci çizgi 500 olduğuna göre şurası 250 metre olması lazım arkadaşlar. 250, 500, 750. Bakın şuraya kadar 1000'e kadar geldik. Sonra nokta koyuyorum. Burası 1250 ve çizgilerin başladığı yer 1500. Çizginin başladığı yerden bittiği yere kadar aşağı doğru azalmam lazım. Tekrar 1250. Yani göl 1250 metreden 1250 metre civarında yer alıyor. Ama burada ne diyordu? 1750 metre. Yani bu ifade yanlış arkadaşlar. Dolayısıyla ulaşılamaz dediği için 2'yi ulaşılamaz kabul ediyoruz arkadaşlar. 2'nin olmadığı E şıkkında ne yapıyorum? Eliyorum. 3'e geldim. M noktasının bulunduğu yer bir boyundur demiş. Evet, şurası boyun arkadaşlar. Hani iki tepe arasında kalan şu bölümlere biz ne diyorduk arkadaşlar? Boyun diyorduk şu X gibi olan yere. Dolayısıyla bakın burada bir tepe var. Şu taraf bir tepe. Bu taraf bir tepe arkadaşlar. M noktası da nerede yer aldı? Bir boyunda yer aldı arkadaşlar. Yani 3'te neyi kabul ediyoruz? Doğru kabul ediyoruz. 3'ü de elersem gençler 2 ve 4 cevabımız yani D şıkkı oluyor. Peki 4'ü de okumamız lazım. Akarsu ağzında bir delta oluşmuştur diyor. Bakın akarsu gelmiş arkadaşlar ve döküldüğü yerde, şu döküldüğü yerde bir haliç var. Delta dışarı doğru bir çıkıntı vardı. Yani akarsu böyle gelecek. Dışarı doğru şöyle bir çıkıntı olacak arkadaşlar. Biz o zaman ne diyorduk bu bölüme? Delta diyorduk hatırlarsınız. Şu denizin olduğu tarafa doğru. Peki ulaşılamazları 2 ve 4 kabul ettik gençler ve D işaretledik. Geldik 3 nolu soruya. Türkiye'deki topraklarla ilgili gençler ne demiş? Türkiye'deki topraklarla ilgili şöyle çekiyorum. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. Kaçkar Dağları'nın kuzey yamaçları boyunca kireçli topraklar yaygındır. Gençler şimdi Kaçkar Dağları deyince bölge olarak Kaçkarlar nerede gençler? Karadeniz'de değil mi? Şimdi Karadeniz'de bol yağış alan bölgede kireçli topraklar fazla olmaz. Daha çok biz kireçli toprakları Akdeniz'de görüyoruz gençler. Bu bir kere yanlış. Bir de toprakta yıkanma fazla. Kireç ne yapıyordu? Arkadaşlar bu mineraller arınıyordu. Kireç fazla kalmıyordu. Bafra Ovası'nda toprakların oluşumunda akarsu biriktirmesi etkili olmuştur. Şimdi Karadeniz'de Bafra ve Çarşamba Ovaları var biliyorsunuz arkadaşlar. Bafra'da Kızılırmak Nehri oluşturuyordu. Dolayısıyla bir delta ovası akarsu tarafından alüvyal topraklarla biriktirerek oluşuyor. Dolayısıyla bu doğru arkadaşlar. 3'te Erzurum Kars Platosu'nda çayır bitki örtüsü altında oluşan topraklar organik madde açısından zengindir demiş. Evet, biz bu topraklarda çernezyom diyoruz hatırlarsanız. Arkadaşlar zonal topraklar arasındaki en verimli toprak hatırlarsanız kara toprak diye de biliniyordu. Çayır bitki örtüsü altında organik madde bakımından oldukça zengindi. Dolayısıyla bu bilgi de doğru. Cevabımız 2 ve 3. Çünkü doğruyu arıyoruz arkadaşlar. 2, 3 hangi şıkta var? E şıkkında var arkadaşlar.
E'yi de işaretledim ve geçtim. 5 nolu soruya, pardon 4 nolu soruya. Türkiye'de nüfusun dağılışı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diyor. Yani neyi arıyoruz? Yanlış bir bilgiyi arıyoruz arkadaşlar. Bakalım hep beraber. Menteşe yöresi. Bu arada Menteşe yöresi gençler Muğla'nın olduğu yer, tamam mı? Muğla. Menteşe dağları var ve Menteşe yöresi ismini veriyoruz oraya biz. Menteşe yöresi uygun iklim koşullarına rağmen seyrek nüfuslanmıştır. Bu bilgi doğru. Yer şekilleri çok dağılık bu arada gençler. O yüzden nüfus sadece iklimin güzel olmasına bakmaz, arazinin de düzgün olması gerekir. Uludağ ile Marmara Denizi arasında kalan alanın nüfus yoğunluğu azdır demiş. Tam tersine arkadaşlar Uludağ ile Marmara arasında Türkiye'nin en büyük dördüncü ili olan Bursa yer alıyor. Bursa'da olduğu gibi arkadaşlar kalabalık biliyorsunuz. Peki burada söylenemez dediği için B arkadaşlar bulduk ama okuyalım isterseniz diğerlerinde. Tuz Gölü çevresinde yağış azlığı, verimsiz topraklar nedeniyle nüfus yoğunluğu azdır. Doğru. Tuz Gölü biliyorsunuz çevresi kuraktı, yağış yetersizdi. Çukurova yöresinin nüfuslanmasında verim topraklar ve tarımsal faaliyetler etkili olmuştur. Tabii ki gençler, Çukurova deyince hepimizin aklına bereketli toprakları geliyor. Çatalca Platosu, Çatalca Kocaeli Platosu dediğimiz arkadaşlar İstanbul'un biz Avrupa yakasına Çatalca Platosu diyoruz. İstanbul'un neresiymiş? Avrupa yakası. Tamam mı arkadaşlar? Bahsedilen yer. Şimdi Platos ulaşım, ticaret ve sanayinin gelişmesine bağlı olarak sık nüfuslanmıştır. Evet. Bu zaten kesinlikle neydi? Doğruydu arkadaşlar. İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehri malum biliyorsunuz. Dolayısıyla bunu da doğru olarak aldık ve geçtik. Ve geldik son sorumuza. Şimdi son sorumuzu da yapıyoruz ve sonuçlara bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir afet türü olan tarımsal kuraklık, toprakta bitkinin ihtiyacını karşılayacak miktarda su bulunmaması olarak tanımlanmaktadır. Bu afet ekonomisi tarıma dayalı olan ve nüfus miktarı fazla su kaynaklarının kontrolsüz ve plansız kullanıldığı bölgelerde pek çok sorun neden olmaktadır. Haritada numaralandırılan bölgelerin hangilerinde bu türde oluşabilecek bir afetin daha fazla soruna neden olması beklenir diyor. Şimdi gençler tarıma dayalı olan demiş, ekonomisi tarıma dayalı olan. Yani bir ülkenin ekonomisi tarıma dayalıysa bu ülke geri kalmış ya da gelişmekte olan bir ülkedir arkadaşlar. Şimdi Amerika'nın olduğu yeri, Avrupa'nın olduğu yeri ve Avustralya'yı eliyorum. Bunlar zaten gelişmiş ekonomiye sahip ülkeler ve bölgeler. Ama 4 numarada arkadaşlar biliyorsunuz Hindistan ve Pakistan'ın olduğu yerler.
Yine sevgili gençler 3 numaralı yerde işte Somali'nin olduğu topraklar arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki bölgede nedir diyoruz? Gençler nüfus miktarı fazla, ekonomileri tarıma dayalı arkadaşlar ve bu bir sorun olacak gibi duruyor. Dolayısıyla cevabımız 3 ve 4 yani D şıkkı diyoruz gençler. Ve son sorumuzda bitiriyoruz D diyerek.